Arkadaşlar canlı yayınımız başladı. Evet, birkaç dakikalık gecikme yaşandı. Hemen canlı yayınımıza başlatıyoruz. Şu anda tabii ki kültürümüzü tanıyalım. Geçmişten günümüze kültürümüz konusuyla sosyal bilgiler dersinde Tonguç Akademi'de canlı yayınımız başladı. Ara tatil bitti. Dedik ki tamam, ara tatil bitti. O zaman ne yapalım? Şimdi de kültürümüzü tanıyalım. Geçmişten günümüze kültürümüz dedik. 5. sınıftayız. Türkiye'nin en çalışkan, en başarılı, en akıllı, en böyle yani yanlış anlaşılmasın inek 5. sınıf öğrencileri buradalar. Çünkü şu anda canlı dersten sonra, okul derslerinden sonra geldiler Tonguç Akademi'de bizle beraber sıkı sıkıya ders çalışmaya devam ediyorlar. Sosyalde öğrenecekler. Kimler burada peki, hemen bakalım. Afife Damar burada, İsmet Gürel burada, Özlem Atış burada, Eğlence TV burada. Aynı zamanda Hicabi Varol, Hatice Açıkbaş, Muhammed Arslan. Gerçekten burnuma buram buram maydanoz, marul, kıvırcık, dereotu kokusu geliyor. Çünkü inek öğrenciler şu anda bir yandan hem gıdalarını yiyorlar hem de bir yandan da ders... Tebrik ediyorum arkadaşlar. İnek derken esası yanlış anlaşılmasın, sizi övüyorum, güzel bir şey söylüyorum. Çünkü esasında bizde çalışkan, başarılı, akıllı öğrenci böyle bir tabir kullanılıyor. Zeki öğrenci diye bir şey yoktur zaten. Zeki bir insan, bakın çok ilginç bir şey, onunla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Zeki ama çalışmıyor. O zaman zeki değil. Çünkü bir insan zeki ise ders çalışması gerektiğini bilir, çalışır ve başarılı. Siz öylesiniz. Siz şu anda ders çalışıyorsunuz. Zaten çok güzel de notlar alıyorsunuz. Tebrik ediyorum sizi. Biraz gevezelik yaptım dersin başında ama sıkıntı yok. Hadi bakalım canlı yayınımız başlasın. Canlı yayınımız başladı. Ben de hemen bir yudum su içtim birazcık. O yüzden beklettim sizi. Bugün dersimizde milli, dini ve mevsimlik bayramlarımızı, kültürel etkileşim kavramını, kültürel süreklilik kavramını ve kültürel değişim kavramını güzel bir şekilde öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Dini, milli veya mevsimlik bayramlarımız bir arada yaşamamıza katkı sağlayan kültürel ögelere örnektir. Arkadaşlar bu arada mutlaka söylemişizdir, bir kez daha söyleyelim. 5. sınıf uzaktan eğitim programını inşallah almışsınızdır. Bunlar Tonguç kitapçılarında sizleri bekliyorlar. Neyse birazdan yine söyleriz, devam edelim. Burada milli bayramlarımızın birincisi arkadaşlar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu biliyorsunuz bu tarihte Büyük Millet Meclisi açıldı. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı ve Mustafa Kemal Atatürk bu bayramı sadece bizlere değil tüm dünya çocuklarına hediye etti. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı da yine Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkması ve milli mücadeleyi başlatması ile ilgili bir bayram. Bu da gençlere armağan edilmiş bayram. Tabii siz bayram deyince aklınıza hem bu güzel günler geldiği gibi aynı zamanda 23 Nisan'da okullar tatil oluyor. 19 Mayıs'ta okullar tatil oluyor. Buradan biraz bayramları seviyoruz birazcık. 30 Ağustos Zafer Bayramı'na baktığımızda ise yurdumuzun düşman işgalinden kurtuluş tarihi. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı da yine 29 Ekim 1923'te Cumhuriyetimiz ilan edildi. Bu tarihi de bilmemiz lazım. O zaman burada Büyük Millet Meclisi açıldı. Burada Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktı. Burada düşmanı denize döktük. Burada da Cumhuriyeti ilan ettik 29 Ekim 1923'te diyoruz. Şimdi Dini bayramlarımıza baktığımızda ilk başta Ramazan bayramını görüyoruz. Ramazan bayramı, hani Ramazan ayında oruç tuttuktan sonra artık hatta şeker bayramı da diyoruz biz bu bayrama. Şekerler paylaşılıyor. Böyle löp löp güzel güzel şekerleri, çikolataları yiyoruz. Ve Kurban Bayramı var. Bu bayramlarda da aile bireyleriyle bayramlaşıp akrabalar, komşular, arkadaşlar ziyaret ediliyor. Ve büyükler ziyaret edilerek elleri öpülüyor. O zaman sorumuz geldi. Oo. Hangi kelimeyi kullanırsak dilimize sahip çıkmış oluruz sizce? Savunma mı sizce Türkçe bir kelime yoksa defans mı Türkçe bir kelime? Bakalım bu soruyu kim bilecek? Gerçekten ben de merak ediyorum. Şu anda bizleri birçok arkadaşımız izliyor. Ben görüyorum şu anda Türkiye'nin en başarılı öğrencileri şu anda burada görüyorum. İşte Buğlem Naz Sezer canlı değil demiş mesela. Evet haklısın Buğlem Naz Sezer canlı değil. <laughs> Canlı olmaz olur mu Buğlem? Abdullah Avcı, Hümeyra Cantürk, Emiratör, Murat Kaya, TYMSH, aynı zamanda Gökay Oyunda, Arda Anıl Canlı, Feyza Keskin. Herkes şu anda burada. Arkadaşlar Hüsra Armağan Aktaş ve aynı zamanda Almina Su Yıldırım, hello Tonguç demiş. Hello Almina Su. Hepimiz buradayız. Cevabımız arkadaşlar bakın. Türkçe'de büyük ünlü denen bir şey var bakın. A kalın, U kalın, A kalın. Hepsi böyle kalın harfli olduğu zaman Türkçe bir kelime olduğunu anlıyoruz. Defense ise defense. Yani hem İngilizceden sonra kalın gelmesi ve İngilizce'de bir kelimeye benzemesi dolayısıyla bu Türkçe bir kelime değil. Bunu şöyle hemen altına Türk bayrağı yapalım şöyle. Savunma kelimesini kullanırsak dilimize sahip çıkmış oluyoruz. Peki bunu ilk kim bildi? Onun da hemen ismini şöyle yazalım. İlk bilen arkadaşımızın ismi bakalım ne olacak, tahmin edebilecek misiniz? Murat, soy isim belki başka Muratlar da vardır. Murat Kaya bildi. Murat Kaya'ya tebriklerimizi sunuyoruz ve hemen mevsimlik bayramlarımıza bakalım. 21 Mart Nevruz Bayramı ve 6 Mayıs Hıdrellez bayramları da bizim mevsimlik bayramlarımız. Burada baharın gelişini kutluyoruz. Kız isteme, nişan ve düğün törenleri bizleri bir araya getiren kültürel unsurlar. Ülkemizin çeşitli yörelerinde bu törenlerde farklı uygulamalar görülse de tüm törenler ortak duygu ile gerçekleştiriliyor. Şimdi ülkemize 20 yaşına giren erkek Türk vatandaşları askere gitmekle yükümlü ve askerlik kutsal bir görev olarak kabul ediliyor. Ülkemize askere gidecek gençlere de asker uğurlama törenleri, ülkemize askere gidecek gençlere asker uğurlama törenleri yapıldığını bilmemiz lazım. Hatta ne diyoruz? En büyük asker bizim asker diyoruz ve aynı zamanda ne diyoruz? Mehmetçik diyoruz. Mehmetçiğin ne anlama geldiğini bilen var mı? Mehmetçik ne demek? Bunu bakalım kim bilecek? Sizler bilirseniz tebrik edeceğim sizlere arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi Mehmetçik ne demek? Yani Mehmet ismini biliyoruz. Mehmet, Peygamberimiz Muhammed'in, Hazreti Muhammed'in adını biz Muhammed demeyelim de hani saygıdan dolayı Mehmet demişiz. Mehmetçik ne demek acaba? Bakalım bunun anlamını bilenleriniz var mı? Gerçekten çok merak ediyorum. Mehmetçik çok önemli bir kavram çünkü.
Acaba kimler bilecek gerçekten merak ediyorum. Şimdi ülkemize askerici gençleri de askere uğurluyoruz ve böyle çok sevinçli bir şekilde uğurluyoruz. Niye? En büyük asker bizim asker diyoruz. Mehmetçik Türk askerine verilen isimdir arkadaşlar. Dünyadaki askerlere asker denir ama Türk askerine Mehmetçik denir. Çünkü Mehmetçik vatanı için, ülkesi için harika bak. Türk askeri kelimesini kim yazmış? Vatanı için Arzu Tulgar'ı tebrik ediyorum. Arzu Tulgar'ın adını yazalım. Arzu Tulgar'ın adını şöyle hatta güzel yazalım. Arzu Tulgar diyorum. Gerçekten Türk askerine biz Mehmetçik diyoruz. Niye? Çünkü diğer askerler de asker ama Türk askeri bambaşka diyoruz. Şimdi kültürel değerlerimizi yaşatmak ve onlara sahip çıkmak bizim için önemli bir görevdir. Ve aynı zamanda bizleri bir araya getiren ve bizlere beraber hareket edelim olanağı tanıyan bu değerleri iyi tanımalıyız. Ve gelecek nesillerin de bu değerleri yaşamasına katkı sağlamalıyız. Niye? Eğer biz böyle Ramazan bayramını, Kurban bayramını kutlamazsak, işte askerlik geleneğimizi, işte kız isteme, nişan ve düğün törenlerimizi, böyle bayramlarımızı, işte Ramazan bayramı, Kurban bayramı gibi bayramlarımızı veyahut da işte diğer türlü başka ne diyebiliriz? Mesela bu milli bayramlarımızı kutlamazsak, göz ardı edersek zamanla kendi milli benliğimizde kaybolmuş olur. O yüzden bunlara sahip çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. O zaman sorumuz gelsin. Hangi kelimeyi kullanırsak dilimize sahip çıkmış oluruz. Bakalım bunu kimler bilecek? Bence bunu birçok arkadaşımız bilecek. İlk bilen arkadaşımız kim olacak? Gerçekten merak ediyorum. Tabii şu anda canlı sohbette, yani canlı chatte, canlı sohbette daha doğrusu Türkçe kullanalım. Bakın canlı chat niye diyorum ben de. Canlı sohbette gerçekten yüzlerce yorum geliyor. Hatta bu yorumları bize söyleyen arkadaşımızın ismini de şöyle göstereyim. Bakın şu Steve'i tanıyorsunuz belki, diğer sınıflarda söyledik. Steve'in gözler şu anda bu yorumları okurken böyle oluyor arkadaşlar. Bir göz bu tarafa gidiyor. O kadar çok yorum atıyorsunuz ki böyle ağzı birbirine karışıyor, kaşlar birbirine giriyor, şaşırıyor. Burada tabii ki okey'in İngilizce olduğunu hepimiz biliyoruz. Burada doğru cevabımız tamam olacak arkadaşlar. Tamam kelimesini ilk bilen Eda Karacalar olmuş Steve'in söylediği kadarıyla. Is it okay? Bak tabii o İngiliz olduğu için ben onunla öyle konuşuyorum. Ama Türk olsaydı tamam mı? Tamamdır kardeşim diyecekti. Ben de tamam diyecektik. Eda Karacalar'ı tebrik ediyoruz. Kendisi bizden bir hafta evlerinin salonunda sınırsız bir şekilde test çözme hediyesi kazandı. Evet, yazamadım ismini. Ne kadar uzunmuş Eda'cığım senin de ismin diyoruz ve geçiyoruz geçmişten günümüze kültürümüze. Bir toplumun geçmişten günümüze taşıdığı gelenek, görenek, örf ve adetler gibi manevi değerler ile yemek, kıyafet, halk oyunları gibi maddi unsurların tamamına biz kültür adı veriyoruz. Yani bizim sahip olduğumuz her şey, bize özgü olan her şey kültürümüzü oluşturuyor. Kültür gelecek nesillere aktarılarak korumaya ve sürdürülmeye çalışılır. Mesela biz bayramlarda aile büyüklerimizin elini öpüyoruz. Bu bize geçmişten kalmış, gelecekteki torunlarımız da bizim ellerimizi öpecek. Geçmişten gelen kültür mirasını alan yeni nesil yaptığı yeniliklerle bazen kültürün gelişmesine de katkı sağlayabiliyor. Bazı kültürler zaman içinde yerini yepyeni değerleri bırakabiliyor. Mesela eskiden geçmişte insanlar sadece haftanın belirli günlerinde kurulan mahalle pazarlarına alışveriş yapıyorlardı. Hatta hala bazı yerlerde işte salı günleri pazardır. Pazar günleri pazar kurulur. Çarşamba günleri, cuma günü pazar kurulur. Herkes de pazara gider. Mesela benim oturduğum yerde pazar günü kuruluyor. Ama çalıştığım yerde iş yerimin yanında pazar perşembe günü kuruluyor. Hatta bugün perşembe pazarı vardı. Çok zor geldim yani. Kalabalık oldu böyle. Dedim Allah Allah ya, herkes şey. Ama günümüzde insanların önemli kısmı alışveriş yapmak için her zaman açık olan çarşılara ve alışveriş merkezlerine gidiyor. Yani insanlar eskiden mahalle pazarından sadece domates patates almıyordu. Kıyafetler de pazardan alınıyordu. Yani siz bilmezsiniz belki, sizler daha gençsiniz. Biz kıyafetlerimizi, pantolonumuzu, işte tişörtümüzü hiç böyle alışveriş merkezine gideyim, işte şu marka varmış, böyle çarşıya gideyim, hiç öyle şeyler direkt pazardan alırdık yani. Pazarlar kurulurdu, kıyafetçiler gelirler. Ama şimdi işte bu kredi kartı, taksit falan gibi şeylerden dolayı günümüzde daha çok pazar yerine çarşı ve alışveriş merkezine gidiyoruz. Halbuki pazarda hala çok güzel kıyafetler satılıyor. Ben bazen gidiyorum pazara, of çok güzel, böyle çok uygun fiyata çok değişik şeyler satıldığını görüyorum. Ama her zaman pazarı bulamıyorsun. Pazara böyle daha çok domates almak için gidiyormuşsun gibi de olabiliyor. Ama pazarda da harika, çok güzel kıyafetlerin olduğunu ben biliyorum. Eskiden sadece pazardan alışveriş yapardık biz. Pazara giderdik, pazardan alalım falan. Şimdi alışveriş merkezleri kapandığı için belki tekrar pazarlar canlanabilir. O da ayrı mesele. Kültürün değişime uğramasının birçok sebebi var. Televizyon, genel ağ, akıllı telefon gibi kitle iletişim araçlarının yaygınlaşması insanlar arasındaki kültürel etkileşimi hızlandırıyor. Artık çok rahat dünyanın farklı farklı yerleriyle görüşüyoruz. Oo. Tabii ki hangi kelimeyi kullanırsak dilimize sahip çıkmış oluruz. İnternet mi? Genel ağ mı? Bakalım kim bilecek? Gerçekten dananın kuyruğunun koptuğu yerdeyiz. Birçok arkadaşımız yorumlar atıyor, görüyorum ben. Ama kim bilecek ilk, gerçekten merak ediyorum. Bu arada Steve de tabii şu an dikkatli bir şekilde bakıyor. Birazdan bize ilk bilen arkadaşımızın ismini söyleyecek. Evet, cevaplar gelmeye başladı. Murat Kaya ilk bilmiş ama Murat Kaya'nın ismini yazdığımız için Murat Kaya'yı bir daha yazmayalım. Murat muhtemelen çok hızlı internet kullanıyor. O yüzden çok hızlı biliyor. Nagihan Gök Toktay, Berkan Alegöz, Fatih Şimşek, Murberk Üç Yıldız, Abdullah Akkaya, hep herkes gerçekten mükemmel bir şekilde biliyor. Zaten Türkiye'nin en çalışkan beşleri, en inek. Bunun ama çok ot kokusu geliyor ya. Herhalde ineklikten <laughs> şaka şaka. Hep aynı espri yapıyorum ama kötü bir espri. Neyse. Muhammed Kesen de bilmiş yine. Tebrik ediyoruz Muhammed Kesen de. Ama ben tabii burada görüyorum ama Steve bize ilk bilen arkadaşımızın ismini söyleyecek. Dolayısıyla Murat Coşkun sen zengin değil misin demiş. <laughs> Arkadaşlar zenginlikle alakası yok. Zengin de olsan domatesi, patatesi en sağlıklı, en temiz yerden alacaksın. Bir de alışveriş merkezleri kapalı olduğu için şu anda zaten zengin ya da fakir herkes artık dikkat etmek zorunda. Öyle bir şey yok. Sen <laughs> zengin değil misin? Arkadaşlar ben sizler sayesinde sizleri çok seviyoruz. Bizim en büyük zenginliğimiz sizin gibi takipçilerimizin olması, bizleri seven öğrencilerin olması. Yoksa zaten bak ne oldu? Korona oldu. Herkes evinde oturuyor. Herkes dikkatli bir şekilde Dışarı çıkmadan, gezip tozamadan arabasıyla oturmak zorunda kaldı. Demek ki esas zenginlik sevgi. Yani sizlerin sevgisi, sizlerin şu anda beğeni butonuna basması o. Zaten bizler de öğretmen olarak sizlere ders anlataraktan çok mutluyuz. Evet, cevaplar geliyor, yanlış cevaplar geliyor. Biz pazara gidiyoruz demiş iki çocuk, harikasın. Tebrik ediyoruz. Adımı oku diyenler var. Evet, gerçekten çok güzel cevaplar var. Türk askerine sevgi duygusuyla verilen ad, Türk askerine Mehmetçik denir demiş. Ayşe Kübracan hala <laughs> diğer soruda kalmış. Evet, şimdi o zaman Murat Kaya ilk bilen diyor. Steve, yes, I understand. Murat Kaya is the first one, but please find me the second one. Şimdi birinci tamam Murat Kaya, onu biliyoruz ama Murat Kaya'nın adını yazdık ama bize ikinci bilen lazım. Murat Kaya'yı ikinci kez yazmayalım. Burada doğru cevabımız genel ağ olacaktı. Dolayısıyla ilk bilen arkadaşımız Murat Kaya'ydı ama biz bu sefer ikinci bilenin adını, yani Şule Köroğlu'nun adını yazıyoruz. Şule Köroğlu bizden evlerinde bir hafta sınırsız genel ağa girmeden oturup ders çalışma hediyesi kazandık. Köroğlu diyoruz. Adını yazdık. Şule Köroğlu'nu tebrik ediyoruz. Ve hemen kültürel sürekliliğe bakıyoruz. Geçmişe ait kültürel ögelerin günümüzde devam etmesidir. Örneğin atalarımız yoğurdu bulmuşlar ve tüketmişler. Biz de şu an yoğurdu severek tüketiyoruz. Gerçekten çilekli, işte böyle ballı yoğurdu hepimiz çok seviyoruz gerçekten. Kültürel etkileşim nedir peki? Farklı kültürlerin birbirlerinin gelenek, görenek ve değerlerinin etkilenmesidir. Örneğin çayı ilk önce Çinler bulmuş. Ama şu anda biz de hemen yemeklerden sonra çay içmeyi çok seviyoruz. Kültürel unsurlarda değişiklik olabiliyor. Örneğin eskiden misafirlere gül suyu ikram edilirken günümüzde daha çok kolonya kullanılıyor. O zaman sorumuz gelsin. Hangi kelimeyi kullanırsak dilimize sahip çıkmış oluruz? Tam mı, full mü diyoruz? Ya bu çok kolay olmuş ama gerçekten bu soruyu da hepiniz bilirsiniz arkadaşlar. Yani tam mı, full mü? Arkadaşlar bir şey varsa, haksızlık oluyorsa hepsi Steve'in suçu. Benim suçum değil. Steve'in gözler de şu anda nasıl biliyor musun? Steve şu anda ilk doğru cevabı bileni bulmak için sürekli olarak önce cevap mesela tam ya. Full değil tabii. Full İngilizce olduğunu hepimiz biliyoruz. Böyle bulmak için çalışırken Steve'in gözler böyle gidiyor zaten. Kaşlar maşlar hepsi birbirine girdi. Maltozlaştı. Burada ilk doğru cevabı bilen arkadaşımızın ismini hemen bana gönderdi. Kağıtta gösteriyor. Thank you Steve. Ve Ferhat Çakmak. Steve de bu arada arkadaşlar Amerikalı falan değil. Kendisi esasında Zimbabveli. Ama öyle artist bir isim koymuşlar. Güzel bir isim var. Ferhat Çakmakçı'nın soy ismi zor sığdı ama olsun, sıkıntı yok. İnsanlar kültürlerini dil yoluyla gelecek nesillere aktarırlar. Günümüzde de genel ağ ve sosyal, yani internet yani tabii biz genel ağ dememiz lazım ve sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla dilimize daha fazla yabancı kelime girmiştir. Bu durum dilimizin özünü kaybetmesine ve gelecek nesillere yanlış aktarılmasına neden olabiliyor. Kültürün ilk basamağı ana dili iyi konuşmak ve yazmak gerekiyor. Şimdi yabancı kelime defans ama biz savunma dememiz lazım. Okey yerine tamam dememiz lazım. Laptop yerine dizüstü bilgisayar dememiz lazım. Star yerine yıldız dememiz lazım. Full yerine tam dolu dememiz lazım. Ekstra yerine fazladan dememiz lazım. İnternet yerine genel ağ dememiz gerekiyor. Şimdi buraya bakalım. Geçmişten günümüze, gündelik hayatımızda kültürel unsurların değişim ve sürekli örneklere baktığımızda ise şunu iyi bilmemiz lazım.
Halk oyunları ve düğünler bizim geçmişte zeybekler, halaylar, horonlar, karşılama gibi oyunlarla oynanıyordu. Günümüzde ise geçmişten gelen halk oyunlarımız devam ederken hayatımıza modern danslar da girdi. Apache dansı girdi mesela. Den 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 diye Apache danslarını da görüyoruz. Düğünlere baktığımızda evlerin önünde kır düğünü şeklindeydi. Artık düğün salonlarında yapılıyor. 3-4 gün sürebiliyor. Mimari yapıya baktığımızda geçmişte ahşap, taş veya kerpiçten evler vardı. Şimdi daha çok betonarme apartmanlar var. Eskiden bakırcılık, kalaycılık, semercilik, sepetçilik, çinicilik, yazmacılık gibi el sanatları vardı. Günümüzde ise bunların birçoğu sanayileşmeyle yok olmaya başladı ve günümüzde daha çok hobi amaçlı yapıldığını görüyoruz. Şimdi o zaman son bir soru soracağım. Son soruyu bilen arkadaşımızın ismini yazacağım ama öncelikle ödevleri verelim. Bu arada arkadaşlar bakın 5. sınıf hem uzaktan eğitim programını hem de içinde sizler için hazırladığımız özel denemeyi mutlaka Tonguç kitapçılarından istemeyi unutmayın. Burada sizler için hem film önerileri yaptık, gezi saatleri yaptık, okuma saatleri yaptık. Gün gün Türkçe'de işlemeniz gereken EBA dersi, canlı ders, Tonguç dersi, ödeviniz ve aktiviteleriniz buraya her gün için programladık. Bunu çok böyle cüzi bir şekilde Tonguç kitapçılarına ulaşabilirsiniz. Bu bir. Bizim ödevlerimize baktığımızda ise kültürümüzü tanıyalım, geçmişten günümüze kültürümüzle alakalı 0'dan 5'e tüm dersler soru bankamızda sayfa 204 ve 205'e veriyorum. Burada konu anlatımını mükemmel bir şekilde sizler için hazırladık. Sol tarafta konuları okuyorsunuz. Bakın burada hemen geçmişten günüme kültürümüz ve 205. Zaten kültürel zenginliğimize kültürümüzü tanıyalım bu kısımdaydı. Bayramlarımız, milli bayramlarımız, bunların hepsini burada öğreniyoruz. Ardından sorumuz. Konuyu öğren, ardından soru kısmını yapıyoruz sıfırdan da. Daha sonra taktikli sözel var. Taktikli sözel de ben görüyorum bazı arkadaşlarda. Hiç kimse böyle şu posterleri doldurmuyor. Herkes sadece testi çözüyor. Olur mu arkadaşlar? Bakın bu posterler sizler için hazırlandı. Mesela kültür ve miras konusuyla alakalı. Nerede? Geçmişten günümüze kültürümüz demişiz ya. Burada hemen bakın şu arkada, hemen arkaya geçiyorum. Burada arkada şöyle açıyorum bakın şurayı. Nerede? Neredesin sen? Mesela çevremizdeki güzel kültürümüz demiş ya mesela. Geçmişten günümüzde de. Şimdi bunu ben şöyle tıklatıyorum şöyle hop diye. Şöyle aldım sticker'ı. Pıt diye aldım ya bunu. Sonrasında bak bu elimde. Bunu istersem duvarıma yapıştırırım. İstersem posterime yapıştırırım. Alıyorum ben bunu. Kardeşim neredesin sen? Geçmişten günümüze. Hop buraya pıt diye yapıştırıyorum. Ardından tabii kötü yapıştırdım pardon. Ardından test çözdükçe iki tik yapıyorum. Test 3'ü bitirdim. 2 görüldü tiki atıyorum. Bu da benim duvarımda oluyor. Testlerimi bitirdim. Odamın duvarına da astım diyebileceğiniz güzel bir çalışma yöntemi var. Ama buradaki testimize baktığımızda taktikli sözelde test 5'i sizler için ödev olarak vermişiz arkadaşlar. Buradaki bu test 5, pardon, test 5'i mutlaka çözmeniz gerekiyor. Burada yeni nesil beceri temelli sorulara da mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Ve sonrasında Dinamo Soru Bankası'na baktığımızda ise Dinamo Soru Bankası'nda test 13 ve 16'yı görüyoruz. Burada 13-16'da bu tarz gördüğünüz gibi bizim sorularımız var ama şu tarz yazılı sorularına da mutlaka çalışmanızı istiyoruz arkadaşlar. Bunlar da önemli. Son olarak da Zoru Bankası'ndan da test 7 sizin ödeviniz. Şimdi son sorumuzu Zoru Bankası'ndan seçeceğim, soracağım. Bakalım kim bilecek?
Evet, test 7 değilmiş. Çevremizdeki güzellikler, uygarlıklar, burası, şurası. Çevremizdeki güzellikler kısmını güzel güzel yapmanızı istiyoruz. Pardon, test 5'miş. Bakalım test 5. Ben yanlış okumuşum. Şurada matematik kısmını okumuşum. Test 5'i güzel güzel çözüyorsunuz. Şimdi o zaman sorumuz geliyor arkadaşlar. Sorumuzu soruyorum. Bakalım. Sorumuzu nereye soralım? Şöyle. Bunları öğrendik güzel bir şekilde. Ödüllü sorumuz da burada ama ben arkasına bir harita çizeceğim. Ve bu haritada soruyu soracağım. Bakalım kim bilecek. Bilen arkadaşımızın ismini de haritanın tam ortasına başkente yazacağım. Ama öncesinde şunu şöyle güzelce haritamızı çizelim. Güzel ülkemizi. Evet, ardından da haritamızı çizdikten sonra size sorumuzu soracağım. <clears throat> Şimdi şuraya bir şeyler yazıyorum. Şuraya bir şeyler yazıyorum. Bakın buraya bir şey yazdım. Tamam mı? Şuraya bir şey yazdım. Resmen leziz bir ders olacak bakın şimdi. Şimdi bunu yazıyorum şimdi. Bakalım kim bilecek, gerçekten merak ediyorum. Evet, şimdi hatta şuraya da Yozgat'a da bir şey yazalım. Tamam, başka ne yazabiliriz? Tamam. Şimdi burada bir şehrimizin üstüne İskender yazdım. Bir şehrimizin üstüne mısır ekmeği yazdım. Bir şehrimizin üzerine arabaşı yazdım. Bir şehrimizin üzerine cağ kebabı yazdım. Bir şehrimizin üzerine baklava, bir şehrimizin üzerine de künefe yazdım. Sizce bunlardan hangisini yanlış yazdım? Bir tanesini yanlış yazdım. Yani yanlış yere yazdım. Bir tanesi doğru yerde değil. Bunu kim bilecek gerçekten merak ediyorum. Bir tanesinin yeri yanlış. Lahmacun yazmadık. Burada ilk yemeklerimiz, bunu biliyorum. Bunlardan bir tanesinin yeri yanlış. Bakalım kim bilecek? Bakalım kim bilecek? Gerçekten bunu bilen arkadaşımızın ismini de buraya yazacağız. Şu anda B'ye Usra Öfleziz demiş. Bakalım bu soruyu kim bilecek? Kültürel yemeklerimiz bunlar. Evet, bize özgü şeyler. Ama bakalım kim bilecek? Numan Elitok Erzurum demiş. Erzurum tamam doğru ama bir tanesinin yerini yanlış yazdım. Yani doğru şehrin üzerine. Yani burada yemeklerin de yerini bilmeniz gerekiyor. Yani şimdi tamam, bunlar bizim yemeklerimiz. Bunu biliyorum. Of, canlı chat çıldırdı şu anda. Steve şöyle diyor böyle, I cannot see, I cannot see diyor. Göremiyorum diyor. Ama sıkıntı yok. Şu anda evet. Bakın arkadaşlar, burası Hatay. Hatay künefe doğru. İki tik atıyorum. Baklava Antep doğru.
Mısır ekmeği Karadeniz doğru. Rize, Artvin, Rize fark etmez. Arabaşı Yozgat doğru. Bursa İskender doğru. Cağ kebabının yeri burası arkadaşlar. Hop böyle. Tabii Antalya'da da cağ kebabı satan yer var. Ama bu Antalya'da değil Erzurum'da olması gerekiyordu. Türkiye'nin her yerinde cağ kebabı satan yer var. Ama esas memleketi bunun Erzurum'du. Bunun da ilk bilen arkadaşımızın ismini Steve'in söylediği kadarıyla hemen düzeltiyorum. Bakalım kimmiş, hep beraber görelim. Kendisi bizden evlerinin balkonunda bir hafta sınırsız bir şekilde çılgınlar gibi kitap okuma hediyesi kazandı. Nehir Sıla Örsü tebrik ediyoruz. Nehir Sıla, hadi bakalım derslerine başarılar diyoruz arkadaşlar. Ödüllü sorumuzu yapın. Nerede ödüllü soruyu nasıl yapın? Nasıl yapacaksınız ki? Ödüllü soru burada. Aman Allah'ım ya, böyle bir şey var mı? Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.